Merhabalar, ben One More distribütörlerinden Hayal Gökbudak. Ameliyathane hemşiresiyim. Şu an birlikte çalıştığımız arkadaşımızın da güzel sonuçları var. Bizimle paylaşmak istiyor. Ee, Gülşah Hanım merhabalar.
Merhaba.
Kendinizden biraz bahseder misiniz Gülşah Hanım?
Ee, ben Çiğli Bölge Eğitim Hastanesi'nde ameliyathanede çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, daha öncesinden de işte bu ürünlerle alakalı şu ürünü söyleyeyim size. Ee, annem için kullandım bu ürünü. Annemin diz ağrıları, bel ağrıları çok oluyordu.
Evet. Evet.
Onun için kullandım.
Hı hı.
Sonrasında e, benim T S H'larım düşük olduğu için işte e, menepoz dönemine girdim.
Öncesi dönemdeydiniz.
Menepoz öncesinde erken menopoza girdim.
Hı hı.
otuz dokuz yaşındaydım. Evet, tahlillerimde, sonuçlarımda hepsi doktorum erken menepoz dedi.
Tahlilleriniz bunu gösteriyordu.
Ve sonrasında Hayal Hanım bana bunu tavsiye etti.
Hı hı. Peki.
Kadınlık ürünü.
Hı hı.
E, sonrasında ben bunu kullanmaya başladıktan sonra her ay düzenli bir şekilde adet görmeye başladım.
Evet.
Şu anda halen de kullanmaya devam ediyorum ve adet ağrılarım da çok oluyordu. Onları da e, ağrısız bir şekilde adet dönemlerimi atlatabiliyorum.
Hı hı. Vücudunuza taktıktan sonra nasıl bir belirti aldınız? Mesela menstruasyon döneminde çok ağrılarınız oluyordu. Ne gibi değişiklikler fark ettiniz vücudunuzda?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim size. Ee, ilk yapıştırdığımda böyle bir ufak ufak karıncalanmalar oldu. İşte e, yanmalar oldu.
Hı hı.
Sanki benim vücudumdaki bütün ağrıları çekti.
Hı hı.
E, ben o dönemimi ağrısız bir şekilde atlatabiliyorum.
Anladım. Ee, Gülşah Hanım sanırım kızınızda da güzel sonuç aldınız. Onu da paylaşır mısınız lütfen?
Evet, aynen. E, onu da söyleyeyim. Kızım da aynı şekilde ağrılı, çok ağrılı oluyor.
Hı hı.
Adet dönemi çok ağrılı atlatıyor. Ona da e, tavsiye ettim. Anneciğim dedim, ben bunu kullanıyorum ve ağrılarım kesiliyor. İstersen sen de bir dene dedim. Şu an kızımla benle beraber bu ürünü kullanıyor.
Kullanıyorsunuz.
Evet.
Ee, zaten biliyorum e, ürünüm bitti dediniz, hemen tedarik edin dediniz. Ben de size hemen verdim.
Aynen.
Kızınızın ağrıları olduğunu söylediniz.
Aynen evet.
Gerçekten ürünlerimiz çok güzel. Herkese tavsiye ediyoruz.
Herkese aynen bu ürünü tavsiye ediyorum. Ee, özellikle menopoza girdiniz diyen e, doktorlar mesela diyorlar ki erken menopoz dediklerinde otuz beş yaşlarında menopoza girenler çok oluyor mesela. Bu ürünle tanışmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım, bunu bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.